Değerli arkadaşlar, Azdavay ilçesine giriş yapmış bulunmaktayız. Azdavay gördüğünüz gibi. Evleri falan da güzelmiş ha. Baksanıza can canlı yani. Biraz önce bir jandarma durdurdu. Tabii hiç bahsetmedim kimliğimden. Cam açık, camlar açık. Biraz ses dağınık gelebilir. Şöyle biraz azaltayım. Zaten kırk kilometre elli kilometre ile yavaş yavaş gidiyordum böyle. Yolun tadını çıkara çıkara. İki tane jandarma uzman çavuş yolu kesmişler, kontrol yapıyorlar. Ehliyeti falan istedi. Ehliyeti verdim falan. Konuştuk, araba hakkında <laughs> sorular soruyor. Kaç model? Bu çok tutulan modeli. İşte bundan çoğu insan memnun. İşte nelere dikkat etmek gerekiyor falan filan. İyi bir ustayı, ustasını nerede bulacağız? Örneğin burada bunun ustasını buraya dedim garanti veremem. Azdavay arkadaşlar, Azdavay'dayız.
Buralarda bir yerde bir çay içsek iyi olur esasında da. Şehir merkezi diyor. Dur bakalım. Kastamonu şehir merkezi. Biz Cide'ye gideceğiz arkadaşlar. Burada bir P T T binası var. Kastamonu, Pınarbaşı, Pınarbaşı gibi. Şuradan bir ben petrol alayım. Petrolcüye sorarım ya. Şu arabayı çekerlerse fullleyeceğiz depoyu. Cide ne tarafta? Çok soğuk, buz gibi. Elimi yüzümü yıkadım, kendime geldim gerçekten. Şuralarda bir kanyon var. Şurada dere yatağı var. Aracın cam suyunu bayağı bir eksilttim yolda. Şuralar sarp dağlar. Böyle bir U dönüşü yapıp bu tarafa gideceğim.
Şöyle dedim kendim de bir kendime geleyim. Araç da bir kendine gelsin. Lastiklerin havasını şişirdik. Bütünledik. Şöyle suyumuzu da dolduracağız. Arkadaşlar suyumuzu da dolduracağız içine. Bu da maşallah bayağı bir alıyor. Cam suyu çok kullandım. Şöyle hafiften motorda dedim soğusun. Antifriz var içinde. Yani korozyonu donmasını engeller. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Onu koyarız yine. Çöpün olduğu yere. Bakın. Şöyle. Şu tünelden geçtik gelirken. Arkamda araç vardı. Durup çekemedim. Öbür taraf çok güzeldi tünelin. Şeyde eksilme var mı? Ona da bir baksak iyi olur motor suyunda. Zannetmiyorum ama. Oo, gayet iyi. Zaten buna su doldurmuyorum. Direkt antifriz koyuyorum yani. Şöyle bir kendine gelsin. Heh. Kelebeklere bak. Bu benim klimanın radyatörü. Güzeldi ya. Harika yani. Gerçekten kendime geldim. Buz gibi su, mis gibi. Hatta şöyle benim sularda eksiklik varsa bagaj full dolu. Bu arada sularım da dolu yani. <laughs> O sudan özellikle alacaktım da. Gerek yok artık, ne yapalım. Yine bu birinin işine yarar. Dursun. Çöpe atmayacağım. Biri suyu falan eksilir, doldurur yani. Neyse. Yola revan olayım. Kısa bir mola verdim şöyle. Karnımız tok. Etli ekmek güzeldi bayağı. Lezzetliydi. Ondan sonra yüzüm gülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten hoş, güzel yani. Gayet. Manzara da güzel. Çevre de güzel. Hava da güzel. <laughs> Neyse yola revan olalım.
Arkadaşlar Şenpazar ilçesine giriş yapmış bulunmaktayız. Şu yukarıdaki bulutun güzelliğine bakar mısınız? Evet, yakıt durumumuz gayet güzel. Zaten yeni doldurduk Azdavay'da. Benzin de aldık, L P G de aldık. Şenpazar ilçesinden sonra Cide'ye devam edeceğiz. Cide'ye de yolumuz azaldı, oldukça azaldı. Ama bugün hava durumu nasıl onu hiç bilmiyorum. Cide tarafında yağmur yağdı mı? Hava böyle rüzgarlı mı? Yani parçalı bulutlu mu? Denize girebilir miyiz, giremez miyiz? Saatte öğleden sonra üç oldu. Esasında denizin en sıcak olduğu zaman ama bir de bunun şimdi e, kalacak yeri falan ayarlaması var. Bilmiyorum bugün ne yapacağız. Bakalım, nasip kısmet. Şenpazar ilçesi burası. Evet arkadaşlar. Şehir merkezine hemen bu sağdan giriliyor da ben sağdan girmeyeceğim. Şehir merkezinde işim yok. Şehir dışında bir şöyle yol üstünde bir çay falan yapan yer olsa da çay içsek. <laughs> Şimdi e, aşağıda kalıyor Şenpazar. İlla ki buranın da birçok gezilecek yeri var. Görülecek yeri var arkadaşlar ama hedefimiz Cide olduğu için Şenpazar yine böyle bir ara yine böyle es geçmiştik. E, ufak bir ilçe. Dışından devam etmiştik. Tam ortasından bir dere, dere yatağı akıyor. Öyle fazla büyük bir ilçe değil yani. Bitti bile yani. <laughs> Girsen de içeriye, içeride bir şey yok yani. Yok. Bu ilçeler ufak ilçeler. Yani dağ ilçeleri. Dağ ilçeleri. Evet işte gördüğünüz gibi girdiğimizle çıktığımız bir oldu. İki dakikada geçtik arabayla, iki dakika sürdü yani, iki dakikada geçtik. Karşıyı göremediğim için sollama yapmayacağım. Adam da var ya öyle bir basıyor ki gaza. Şeyle, graderle elli altmıştan gidiyor yani. Benim hızım şu anda kırk beş falan yani. O elliyi geçiyor bence.
Bu arada Cide otuz yedi kilometre kalmış. otuz yedi de zaten Kastamonu'nun plakası arkadaşlar. Bu nereye gidiyor ya? Öyle. Bilmiyorum ki nereye gittiğini de bilmiyorum. Şimdi yine basacak iniş aşağı. Yani yavaşlayayım da arkadakiler geçsin demeyecek arkadaşlar, bakın. Ben bunların ciğerini bilirim, ciğerini. Ön tarafı görsem gaza basacağım da. Al. seksen, doksan, yüzden. Onun dışında ben sürat yapmıyorum. Ee, gayet güzel bir yolculuk yaptım. seksene indim arkadaşlar. Bakın iniş aşağı olmasına rağmen. Hatta arkada bir minibüs var. Bastıkça basıyor böyle var ya. Sanki şey yapacak ya. Geç kardeşim, geç, geç, geç. Yürü. Tabakhaneye mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Dekocuymuş ha. sıfır beş plaka. Evet değerli arkadaşlar. E, yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Şenpazar ilçesi hakkında da bilgilendirme yapmak için bu videoyu çekme gereği duydum. Her taraf orman arkadaşlar, bakar mısınız? Sadece yolda ağaç yok yani, asfaltta. Milyonlarca ağaç desek abartı olmaz. Milyonlarca ağaç. Git git bitmiyor memleketim. <laughs> Her taraf orman abicim. Boşluk yok ya. Ağaç da çam ağacı yani. Ağaçların arkadaşlar birçoğu. Meşe ağacı, çam ağacı, kızılçam, göknar. Böyle yani hep kerestelik ağaçlardan yani. Ula ne yapıyorsun lan? Amma yol yürümüşsün. Neyse arkadaşlar, ilginç bir şeyler bulursam çekerim. Yoksa Cide'de tekrar devam ederiz.